Tarihinde meydana gelen deprem nedeniyle ilimizde gelen depremzedelere yapılacak sosyal yardımlar kapsamında depremzede aile üyelerinin şehir içi özel halk otobüsleri, toplu taşıma araçlardan, araçlarından ücretsiz faydalanabilmesi için birer adet halk otobüsü ulaşım kartı verilmesi ve her karta elli defalık şehir içi indi bindi ulaşım hakkı yüklenmesi, kart bedeli ve ulaşım ücretlerinin Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bütçesinden beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun elli üçüncü maddesi ile Sosyal Hizmet ve Yardım Yönetmeliği'nin yedinci maddesinin D bendine istinaden ödenmesi konusunda sınırlı sorumlu şehir içi özel halk otobüsleri ve minibüsleri karayolu yolcu taşıma kooperatifi ile protokol yapmak üzere tarafımıza yetki verilmesi hususudur. Arkadaşlar ifade ettim biraz önce, depremzede yurttaşlarımıza böyle bir katkı vermeye çalışıyoruz. Çünkü alandan uzak bir bölgede kredi yurtlar kurumu olduğu için o vatandaşımızın sadece onlar değil, tabii şehir içerisinde henüz şehri tanımayan, şehrin bölümünden bir bölümüne ulaşmak isteyen e, yurttaşımıza böyle bir e, misafirperverlik yapmaya da çalıştık. Sayıları şu anda dört binin üzerinde şehir merkezine yerleşen dört bin üç yüz civarındaydı. Ahmet Bey kaçtı rakam?
bin dört yüz kırk bir kişiye kart verdik başkanım.
Efendim?
bin dört yüz kırk bir kişiye kart verdik.
bin dört yüz kırk bir kişiye de şu ana kadar kart e, basıldı. Toplam şehir merkezine yerleşen e, depremzede yurttaş sayısı dört bin üç yüzü geçti değerli arkadaşlar. Toplamda da yedi bin civarında, altı bin dokuz yüz civarında Burdur iline gelen depremzedemiz var. Evet, herhangi bir fikir beyan etmek isteyen arkadaşımız var mıdır? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gündemimizin diğer iki gündem maddesi İmar Komisyon kararlarıdır. Geçen ay İmar Komisyonu'na havale